Evet sevgili arkadaşlar, sizle tekrar beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Gerçekten programa başladığımda belki öngöremediğim bir şeydi. Çok ciddi bir iletişim içindeyim bazı arkadaşlarla ve bana yazıyorlar, ben de onlara cevap veriyorum. Bu benim çok keyiflendiğim ve çok mutlu olduğum bir şey. Takipçilerimden bir tanesi kıymetli bir soru sormuş ve bunu cevaplamamı istemiş. Bu sorduğu soru da şu: Ben bir reklam ajansında çalışacak güçte değilim. Yeni kurduğum bir şirketim var ve kurduğum şirkette bir şeyler yapmak istiyorum. Ama bir reklam ajansıyla ya da bir danışmanla çalışamadığım için de strateji belirlemekte çok zorlanıyorum ve bunun mantığını algılamakta da zorlanıyorum. Bana nasıl yardımcı olabilirsiniz demiş. Bence çok güzel bir soru. Çünkü günümüzde birçok insan yeni şirket kuruyor ve yeni bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bazen ticaretle hiç uğraşmamış insanlar ticaretle uğraşır hale geliyor. Bazen uzun yıllar ticaretle uğraşmış ama çok başarılı olmuş. Belki merdivenin en üst basamaklarına tırmanmışken birden çok aşağılara düşmüş, ülke değiştirmiş, şehir değiştirmiş insanlar yeniden bir iş yeri kurup ve yeniden hayata sıfırdan başlama gibi bir zorunluluk hissediyorlar. Ve bu insanlar nasıl strateji kurarlar? Benim bu işte ilk anlatmak istediğim şey şu. Birincisi şirketinizi, yani kendi kurduğunuz şirketi çok iyi tanımlamanız lazım. İkincisi maliyet analizi yapmanız lazım. Mutlaka karlılık oluşturmanız lazım. Karlılık oluşmadığı sürece o şirketin içinde durmanızın hiçbir anlamı yoktur. O şirkette mücadele etmenizin de hiçbir anlamı yoktur. Mutlak karlılık oluşturmanız lazım. Ve karlılığı oluşturduktan sonra büyümeniz lazım. Peki büyümeyi nasıl gerçekleştirirsiniz? İşte strateji dediğim şey burada devreye giriyor. Şirketi kurmak, şirketi tanımak ve şirkette karlılığı oluşturmak. Bu yapmanız gereken ve zaten bir stratejiyle, bir danışmanla beraber olacağınız nokta bundan sonraki nokta. Burada yapmanız gereken şey işinizde en başarılı olmuş lideri takip etmek. Onu analiz etmek ve o ne yapıyorsa onun benzerini yapmaya çalışmak. Bu size çok fayda sağlayacaktır. Olağanüstü fayda sağlayacaktır. Liderin vazifesi de esasında kendisini takip edenleri umursamamaktır. Mesela ben bir lider markaya danışman olmuş olsam hiçbir şekilde arkamdan gelenleri umursamam, onları takip etmem, onlarla ilgilenmem. Çünkü ben zaten pazarda liderimdir ve lider olarak pazarı domine ederim. Ama eğer ben küçük bir şirketsem ve lider değilsem, yani ikinci de olabilir, üçüncü de olabilir, yüzüncü de olabilir. O zaman ben direkt lideri takip ederim. Lideri takip eder ve ondan daha iyisini yapmaya çalışırım. Yani onun yaptığı atılımlardan daha iyisini yapmaya çalışırım.
Bu çoğu zaman mümkün olur. Ama bazı zamanlarda mümkün olmaz. Mesela bir çocuk bezi ya da bir kadın bağında yaptığınız reklamlar teknolojiye bağımlıdır. Yani esasında lider en iyi teknolojiyi kullanır ve onun patentini alır ve bir başka kullanıcıya, yani arkasından gelen takipçilerine bunu kullandırtmaz. Yalnızca kendi kullanır. Böylece teknolojik üstünlük sağlar ve hiçbir zaman liderliği bırakmaz. Peki ne zaman liderliği bırakır? Bu yanılmıyorsam şu anda da böyledir diye umuyorum. 5 yıl kadar bir sınır var. Bir 5 yıl sonra o özgürlüğüne kavuşur ve arkadan gelen takipçileri o makineleri ve o teknolojiyi kullanarak bir tekrar aynı seviyeye gelirler ama bu arada hazırlıklarını yapmış olan lider tekrar öne geçer. Yeni bir teknolojiyle çıkar. Şimdi benim söylemek istediğim şey bu. İşte o dönemlerde gerçekten çok güzel pikler yaşadığınızda, yani teknolojiyi aynı şartları oluşturduğunuzda ve gerçekten güzel iletişim kurduğunuzda öne geçersiniz. Bunun için de genellikle stratejik olarak duygusallığı, aşkı kullanmak lazım. Eğer bir markaya tüketici aşık oluyorsa, onunla duygusal bir bağ kuruyorsa o markayı bırakmaz. Bu duyguları kullanmak bir strateji olarak kullanılması gereken güzel bir yaklaşımdır. Ama tekrar söylersek, bu videonun da özeti olarak bunu değerlendirirsek, lideri takip etmemiz lazım. Kaçıncı olursak olalım. Eğer lidersek kesinlikle bizi takip edenlere takip etmememiz lazım ve daha pazarı domine edecek atılımlar gerçekleştirmemiz ve herkesten özgün hareket ediyor olmamız lazım. Birinci yapmamız gereken şey bu ve takip etmemiz gereken şey de bu. Onun için hani çok kullandığımız bir söz vardır. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Lideri takip edeceğiz. Liderin ne yaptığını çok iyi izleyeceğiz ve onu daha iyi yapmak için çaba harcayacağız. Beni dinlediğiniz ve tavsiyelere uyduğunuz için teşekkür ederim. Başka bir programda görüşmek üzere.
Aşkım, ne olacak bizim geleceğimiz?
Hmm. Hmm.
Evlenecek miyiz biz?
Yok.
Nasıl? Ne demek yok?
Yok aşkım yok.
Ya hani çok seviyorduk biz birbirimizi.
Yok.
Sakın bir daha arama beni.
Aşkım yok.
Yok, gerçekten yok.
Yepyeni gluten yok. Sinangil'den.